Hadi Reyhan, gidiyoruz.
Gitmekten vazgeçtim Mehmet. Çünkü hata ettiğimi anladım.
İnanmam. Kocandan korkuyorsun. Seni tehdit etti.
Ben bir kadını zorla evimde tutmam. Sana aşıksa senle gider, beni seviyorsa burada kalır. Ama bu iş de burada biter.
Zaten bitti. Kararımızı verdik. Beni seviyor ve benle gelecek.
Yanılmışım Mehmet. Sana aşık olduğumu sanıyordum. Oğlumla senin aranda kalınca aile sevgim ağır bastı. Kocamın yanında kalmaya karar verdim.
Bu sözlerden sonra karımın defol demesini beklemezsin herhalde.
Demiş kadar oldum. Seni kaybettiğime üzülmüyorum. Çünkü sen kocandan bile adi, nefret edilmeye de, suratına tükürülmeye de değmeyecek kadar aşağılık bir mahlukmuşsun.
Nereye gidiyorsun?
Herhalde kalmamı istemeyeceksin.
İsteyeceğim çünkü gitmene dayanamam.
Artık bırak yakamı da oğlumla beraber yalnız başıma yaşayayım.
Her şeyi senin için yaptım. Hep benim olmanı bekledim. Yıllarca piçine babalık bile ettim. Sana servetimden kalbime kadar neyim varsa verdim, şöhrete ulaştırdım. En pahalı mücevherlerle süsledim. Ama o serseri şoförün hediye ettiği bu teneke parçasını çıkarttıramadım boynundan.
Kemal yavrum dinle beni.
Ne söyleyeceksin? Alnına piç damgası vurduğunu mu? Onu sokaklarda yaptığın şoförden peydahladığını mı? Babasının ben olmadığımı mı? Ne anlatacaksın yalan ve ahlaksızlıklarından başka?
Kemal, Kemal! Oh, oğlum beni hayata bağlayan tek umudumdu. Onu da yıktın. Nefret ediyorum senden, nefret!
Reyhan gitme yoksa fena olur, bırakma beni! Deli edeceksin beni Reyhan, elimden bir kaza çıkacak! Reyhan! Duymuyor musun beni, dur! Vururum yoksa!
Vur! Vur! Kurtarmış olursun beni bu acıdan!
Benimle böyle konuşma!
Ateş etmek için ne bekliyorsun daha? Çeksene tetiği!
Yalvarıyorum, sevmesen bile acı bana!
Ya bana kim acısın, kim acısın?
Sen istedin bunu.
Hala inanamıyorum. Reyhan nasıl yapabildi bunu?
Herkesi kendin gibi zannediyorsun gariban. Belki ben de öyleyim.
Ben geldim Mehmet abi.
Kemal! Ağlama yavrum. Söyle bakayım ne oldu?
Artık senden başka kimsem kalmadı. Nefret ediyorum onlardan.
Onlardan mı? Onlar kim yavrum?
Annemle babam. Ben piçmişim Mehmet abi. Asıl babam bir şoförmüş. Annemle sokaklarda peydahlamışlar beni. <laughs>
Neler söylüyorsun Kemal?
Yemin ederim ki söylediklerim doğru. İşte ispatı, onun hediyesiymiş. Hala da utanmadan o şoförü seviyormuş. <laughs> Hep benim gibi bir oğlun olmasını isterdin. Artık seninim. O kötü annemden iğreniyorum. Beni evlat al kendine. Kurtar onlardan.
Annen dünyanın en iyi insanı. Sevdikleri için hayatını feda eden cesur bir kadın. Büyük bir kadın. O iğrenilecek değil, eli öpülecek bir anne yavrum.
Hayır, hayır!
Bana inan, ikimiz de hata ettik. İkimiz de onun sevgisini anlayamadık.
Keşke bir tabancam olsaydı da öldürebilseydim onu. Piçliğimin öcünü alırdım.
Dinle Kemal. Ne annen, ne de baban kötü insan değiller.
Ne biliyorsun? Tanıyor musun babamı? Gördün mü hiç?
Evet, tanıyorum. Baban, bu kolyedeki adam.
Baba! Babacığım!
Yavrum, yavrum,
Babacığım!
oğlum.
Ben anneme ne yaptım baba? Ne yaptım?
İkimiz de bilmeden kırdık meleğimizi. Bilmeden.
Anne! Anneciğim! Affet beni anne!
Affedecek bir şey yapmadın ki yavrum.
Anneciğim!